Merhaba sevgili koçlar. Sosyal yaşamınızın canlanacağı bir gündesiniz. İş veya özel amaçlı kalabalıklara karışabilirsiniz. Çok değişik ve ilginç haberler duymanız mümkün. Daha önceden başlamış olduğunuz bazı projeler tekrar gündeme gelebilir. Bugün 17 Haziran 2014 Salı, Mars günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay, İkizler burcundaki Güneş'le üçgen açı yapacak. İletişim ve zihinsel faaliyetler gün içerisinde öne çıkabilir. Sosyal ortamlarda daha fazla bulunabilir, yazılı sözlü iletişimler yapabiliriz. Seyahatle ilgili plan ve hazırlıklar yapabilir, yolculuğa çıkabiliriz. İş ve projelerimizle ilgili birçok ilginç ve yaratıcı fikirler bulabileceğimiz bir gündeyiz. Retro hareketteki Merkür, bugün İkizler Burcu'na geri dönerek daha önceden başladığımız bazı iş ve projeleri tekrar gündeme getirebilir. Zihnimiz çok hareketli olabilir ve planlarımızı tekrar gözden geçirebiliriz. Ay-Venüs kare açısı bayanlarla olan ilişkilerde temkinli olmamızı gerektiriyor.